Kırmızıyı zorla verdim.
Hoş geldiniz. Bugün kimin yanındayız İlhan?
<laughs>
Hayrettin abi.
Hayrettin abinin kümesindeyiz. Ziyarete geldik. Kuşlarına bir bakalım böyle. Sen bu işin ticaretini yapıyorsun değil mi abi?
Yapıyorum da bıraktım abi.
Ee, ama güzel kuşlar var ha.
İçinde kaldı.
Araplar var, şeyler var.
Yeni geldi.
İlhan böyle güzel çek videoyu.
Yeni geldi. Yok bu daha cüce.
Bu tarafta da var İlhan, bura dolu.
Dışarı çıkmamış.
Çok ses çıkarıyor, hasta olmuş herhalde. He İlhan o şekilde çeker. Böyle telefonu çevirme. Hep böyle durumdadır.
Kırmızı nam saldı ki.
Böyle kuşları güzel çek İlhan'ı.
Aldım. Öbürler de yarım metreye geldi.
on dakika dursun.
Duydun mu?
Çıplak da var ha İlhan.
Tamam da öbürler de yarım Duydun mu?
Hmm.
Hani o nerede?
Adam da soruyordu. Her seferinde soruyor işte.
Ha bu bu.
Can da soruyor. Soruyor da ya.
Bak bak arkadaşlar.
Sen kötü diye verdim.
Bunlar neydi İlhan? Çorum çıplağı mı?
Çorum çıpla.
Çorum çıplağı.
Yok verme damızlık. Ha orada da benim damızlık da.
Valla
Kelebek var.
Verdiydim abi.
çorum çıplağı. Çok kuş var ya.
Şu tarafı da çek.
Lamba yok mu abi burada?
Ama kapattık orada var da görükmez.
Işık olsun neyse fark etmez.
Diğer tarafı da çek.
Bak bundan var ya, aynı kopyası bendeydi. Bu beyaz perçemli var ya.
Beyaz çok. Beyaz geçince çok.
Orada çocukların eline geçti. Bir daha da getiremedim. Benim bozdan suyu karan. Bozdan suyu vermediler. Kuş ne oldu bilmiyorum, gömdüler. Burada ne kadar kuş var abi? Çok kuş maşallah.
Çok ya. Daha arka taraf doludur.
Hangi taraf? Var mı da? <laughs> Aha, İlhan bir orayı da çek, o köşeyi.
İçeri içeri.
Orada doludur.
Orayı da bir çek.
Oraya kaçtı. Yığla. Oo.
Burada dolu.
Her şey uçuyor.
Kaç tane burada var?
Her şey uçuyor.
Kanalı çek kanalı.
Kalmışlar. Da bunun kadar dışarıda, içeride, daha bırakıyorum bir de. Getiriyorlar abi, ben ne yapayım?
Salam getiriyorlar. Ama bu kuş güzel gözüküyor ha.
Var var burada dolu.
Bak bunun şu şeyi hoşuma gitti bunun.
beş yüz lira da olsa elli altmışına bulursam buna bir mor verdim. iki yüze üç yüze al dedim. Daha verdim ya moru, hala soruyor vallahi.
Bu kuş güzel var.
O da sağlamdı ha. Verdim.
Şu bozla oynatsana bir.
Bunu mu?
Heh, onu.
Bunun kanadı herhalde ya eksik ya da abdalı.
Ha bu senin bozlak.
Onlar kalmadı.
Karani bunu götür bir uçur, izleyelim, deney.
Ee, kendi bozlar. Kendi bozlar kalmadı, onlar kalmadı. Onlar hep gitti, yenisini aldım.
Bu nereden gelme dayı?
Ben dolu, hepsi oynuyor. Hepsi oynuyor.
Aslında bunu götür bir uçur valla, deney.
Hepsi dolu.
Hareketleri güzel ha.
Kümesleri yıktım, ayrı ayrıydı, karıştırdım.
Bu yatık halde. Bu çıkmadığı halde. Normalde taklayı keser.
Ya soyu belli değil değil mi bunda?
E?
Soyu belli değil ama.
Değil değil.
Ama insan yani denilebilir bu ha.
Deneyelim.
Adam süs diye götürdü ha yanında.
Bu hangisi
E,
Süs diye götürdü.
biliyor musun?
yani belli olmuyor işte.
Cihan'dan getirdiğim.
Kırmızı dedi ki ben sana bir süs vereyim.
İlhan kaç dakika oldu?
Süs diye verdim.
İstersen kapat, öbür kümeslerden çekeriz.
Ben de kazıklamaya girdik yani.
Devamını orada yaparız.
Biliyordum da ben damızlık.
Tamam bas.
Bura.
Amanet damızlıktı da verip
Sen bir
Tamam bak
Ora.
ağaç ne emanet ediyor ya?
kızım.
Hep ileri aldık.
Ya sen hep böyle şey
Ora.
Sakallık hastalık kaplattı.
ballandırıyorsun da.
Yok burası satılık değil.
Ya tamam tamam. Ha işte kuş kuşçuluğun bir numara oyunu.
O gökü alalım mı sana? E.
Bura damızlık, bura emanet, bura şey alalım diye.
<laughs> He, maşallah maşallah.
Yok vallahi abi.
Arkadaşlar.
Bunlar pahalı olan.
Veysel.
Benim değil hatta. Adamın biri kumes fazlaydı.
Maşallah burada dolu.
Buraya koydum, o da verem kaptırdım. Hepsini çöpe attım abi.
Ama kümesler perişan olmuş abi.
Kırgınlaştırdım ya. Hiç sorma.
Vallahi çok güzel kuşlar var ha.
Buradakiler bir liraya aldığımız kuşlar. İçeride koyulabilirsin. Hep garantili sen dedin işte.
Onu bir şuraya bırak İlhan, bakalım ona. O nereden gelme abi?
Onun eşi de öldü. Şey de öldü. Onlar Ankara'da. Ali Cengiz diye bir adamdı. Bunlar aynı.
Arapların da güzelmiş maşallah.
Öbürleri aynı. Deve tüyler bir buçuğa mı ikiye geldi.
O kanatlar beyaz mı?
Ben para vermem ya.
Kuyruğu beyaz.
Para, para verdi. Bana buraya şey yap.
Bu kuş belli mi abi?
He sağlam. Eşi de vardı vallahi. Abi ben öyle makasladım.
Hmm, maş.
Oynamasın kimse görmesin yani.
Onu denemek lazım.
Yok.
Ama güzel kuşa benziyor yani, doğrusu neyse o güzel kuşa benziyor.
Hani seni sevdiğim kuş.
Bu şara, şarabi mi bunlar, ne limon mu?
Limon. İşte.
Onun tipi var.
Demek dayı bu işi seviyor vallahi.
Daha geçen gün geleydi biraz doluydu da verem kaptırdı.
Hmm. Alıyorsun satıyorsun değil mi abi?
Burası satlık değil.
He. Yok ya normalde o işi yapıyor.
Var burada kaç tane var.
Bunu versem mesela ne kadar?
Benim. Onu satmıyorum. O benim değil ki satayım yani.
Hmm. Ama güzel kuş.
Onu bir, bir bire mi aldı? Öyle bir şey aldı abi.
Buna bakalım mı?
İhaleden aldı onu. Bir çitini garantili aldı.
Güzel yerini yok mu bunu bırakalım bir?
Yok oyunsuz oyunsuz. Oyunsuz. Uçurmadım ki cücelikten sakladım.
İlhan bu denemeye değer.
E, bu kuş denemeye değer.
Hmm.
Oyunlu oyunlu.
Çıkalım mı?
Oyun açtırmışım.
Çıkalım diğer kümese bakalım bir.
Dişisi öldü erkeği kaldı.
elli vereyim mi?
Ya baksana beyazın da dişisi öldü erkeği kaldı.
Bir aynı var hangisi?
Hep öyle.
Buna kaç vereyim?
Onu satma. Onu altı yüz mü?
Sen bunu Veysel'e ver dayı. Bunu halle aranızı bulalım.
Yok abi vallahi değilim. Yok vallahi şey değilim. Biz altı yüze mi yedi yüze aldık bunu eşiyle.
Sen mi aldın?
Yani saatlik değil diyorsun. Ha saatlik değilmiş.
Yok değil. Vallahi öyle.
Tamam o.
Yani öyle normal bir yüz liralık elli liralık Bırakın mı?
Ya aslında Veysel o şey olur ha, o gökü dene bence.
Bırak gitmez ki.
Hatta adamın numarasına kadar var. Ama normal kuş değil.
Ama güzel kuş maşallah. Ama bunun e, kümeslerim kümeslerim biraz şey de ya.
Eşi öldürdü.
Bunu temizlenecek.
Koştu ben doldurdum. Bura dereydi. Bura deliydi. Ben daha yeni doldurdum.
<laughs> Abo rüzgara bir bak. Ziyara. Benim böyle bir kümesim orada olsa var ya.
Bize kümes olunca daha yeni yetti. Fazla olmadı.
Merhaba arkadaşlar, ne güzel kuşlar var burada.
Ben de yaptım. Bir de son. Seyyar kümes bile yaptım.
Bak şu İlhan, İlhan şu Arap var ya, bu güzel kuşa benziyor. Bu ben ya.
Oğlum bu boş kaldı.
Bak o Arap var ya. Bak o güzel kuşa benziyor.
O biliyor iki yüz liraya aldım. Bak vallahi billahi iki yüz liraya aldım. Ben, ben
Sen, sen gideceksin iki yüz lira para vereceksin.
Bu çıplak mıplakları bir çırpındır İlhan.
almadım abi.
Benim burada bir cücem var.
Vallahi iki yüz liraya aldım.
Çorumçuklar.
Yo abi o benim.
O fırfıra. Bu, bu ne? Bu kara olan.
Yok. Vallahi benim yok. Benim olsa kurban olur.
O şey süt mü ne o?
Yok ben de dolu.
Ama senin yavrun hangisi? Genç olan.
Ha.
Kendi hani üç dört liraya alıyor iki lira. Vallahi o kuş kaçtı bak.
Koy bilsin.
Cihan Bey.
Koy bilsin.
Namlı bir oğlan var.
Aa, hoşuma gitti. Vallahi bu gök hoşuma gitti ha.
Baba cücem sende mi?
Bak bu rımbiyelo. Sayı. Bir, bir, bir tane dişiyle al götür dene İlhan. Vallahi denemede fayda var.
Ben hastaya getirdim.
Baba cücem bayramı.
Aa. Vallahi bunu dene bir tane dişiyle. Bırakma gider ha.
İğneleme tüyü mi?
Ne İlhan? Bir aç.
Kuş iğnelemişti gördün mü?
Wow.
Altı doluydu. Altı daha yeni bugün temiz.
Dayı bu kuş yaşlı mı?
Şu kadar. E?
Bu kuş.
Yaşlı ya.
Bıraksam şey olur mu?
Yok bırak.
Dışarıya.
Bir yere at İlhan, uçurma, yere at, yere at.
Yaşlı.
Şey herhalde damızlık açılmamış.
Ben uçurduğumuzdan beri
Hmm.
bir iki kere uçurduk, bir uçurduk, köpek ısırdı. <laughs> Daha uçurmadık.
<laughs> Merhaba.
Yo arkadaşım biri ısırdı ya. Mahkemeye oldu.
Ne kadar kuş burada var ya, baya var ha.
Var ya dört yüz beş yüz.
Mahkemelik oldu daha şu anda
Var var,
Ha.
mahkemede.
çok var vallahi.
Şurada da kümesler var.
Adam laf
Şurada da var.
He.
Orada kaç tane var ki?
Benim on, onlara.
Yok oğlum ya, kapı kapalı.
Yok benim kimse çıkmadı.
Şunları bırakmıyor mu abi?
Parçalı parçalar.
Bunlar senin mi? Bir aç bakalım.
Niye?
Ben YouTube, ben YouTuber'ım. Ben YouTube'e böyle videolar çekiyorum.
Bunlar hasta. Cüce.
Benim kanalıma abone olun, izleyin. Tamam.
Tamam da bunlar hasta.
Ben kuşçuyum. Benim kanalım var. Ben böyle hep videoları yapıyorum.
Benim cücem
Avusturya Kral Kuşçu yazın çıkar telefonda, YouTube'de.
Benim şurası benim.
Benim de var, yüz tane kuşum var.
Tamam.
Bir aç bakayım mı, senin kuşlarını da çekelim.
O çek abi bakayım.
Bunlar senin mi?
He.
Oo maşallah. Bunu yavruya mı yatıyor? Ne yapıyor o?
Cüce ya.
Eee maşallah maşallah. Senin kuşların babanın kuşlarından daha güzel ha.
Daha altta da.
<laughs> Vallahi diyorum bak. Bunlar daha tipli güzel.
Tavuk taşlarına yavruları
Abi çocuğun kuşları daha güzel ha senin kuşlarından.
Ne?
Vallahi tipleri daha güzel.
Ee, onlar, onlar garantili olanlar.
<laughs> Vallahi diyorum bak. Seçme getirmiş ha. Bak gördün mü?
Garantili olanlar onlar.
Vallahi seçme ha.
Hep garantili.
<laughs>
Aynı adam işte.
He.
Hayrettin istediği adam.
He. Maşallah.
Hepsi aynı adam.
Kümesi de güzelmiş. Aslında ben de orada bir tane böyle yapayım. Ne yapayım İlhan? Vallahi uçum için var ya güzel vallahi böyle.
Daha süper cüce alıyor. Daha süper cüce alıyor. Ha yaptım ya bak.
Ee, vallahi süper ha.
Ha.
Ha ha. Yaptık abi ya. Üç tane.
Kendini tanıt.
Ha, aradığım cüce de şu.
<laughs> Hadi kuşlarını bir tanıt biraz. Bu hangisinin yavrusu?
Bunları kapılar bir taktım mı bir tane.
Onun anası yok da.
Kapısı da burada.
Hmm.
Döverler onu.
Ama senin bu yavrun niye böyle ortalıkta ki?
Yok vallahi.
O şu sepetin üstündeydi. Altına şunu koydum, düşmüştü.
Ona sen güzel bir forluk yap. Çünkü bu kuşlar oraya uçarsa öldürür onu ha.
Sen ne zaman alacaksın? Sen de, sen alacağım.
Sen haberin olsun, tamam mı?
Çok oldu bir
Yok.
Liraya kuş alacağım.
Üç tane cücesini aldım.
Anne var, izin vermiyor. Hep bunlar burada durur.
Dört mü? Çift cüce aldım.
Bak anne şu.
Bak bu, bak bu kuşun da güzelmiş maşallah.
Vallahi.
Bak bu hoşuma gitti ha Veysel.
Namlu dibi
Onun boynu
Bu var ya.
aldım ben.
dönüktü, sotalıydı.
Ali Cengiz diye bir adam ihale yapıyor
Bak sohtalı bu.
Babamdan aldım.
Ankara'da. Onun
Bak bu kuş çok güzel. Kara, ha.
Bırak mı?
çıkmazsa dedi.
Bırakalım mı?
Yere indir sadece. Bak bu kuş güzel.
Boynu dönük.
Bak bu kuş güzel.
Uçuramam.
Bundan yavru alacağım.
Aa, on yedi tane vardı. Hepsini hasta öldürmüş. Ben bunları sade kurtardım.
Dedi gibi bir de orada uçurdum boynu.
He. Bak senin o kuşun çok güzel.
Oradakilerin hep boynu hasarlı.
Sen ondan yavru tut, ben dinle.
Buradakiler boynu hasarlı. Daha da damızlı.
Ona güzel bir erkek de vur. Güzel erkeğin varsa. Sen bak bu senin bu dumanla şey bu boz dumanların güzel mesela.
Oğlum uçuruyor benim oğlan.
Bir tane güzel erkek ona vur.
He cücesi.
Ya da babanın kümesinde bir tane şey var, bozlak var.
Uçuruyor bu hali.
O erkeği getir bununla eş yap.
Uçuruyor, hiç belli bile değil. Belli değil ki.
Bu hep
Yok belli değil. Bakma öyle olduğuna. Uçuruyor.
Abi o içeride bir tane oyunlu var mı? Vardı ya onu. Aslında onu bununla eş yapsanız güzel olur ha.
İkisi de erkek.
Bu da erkek, o da erkek.
Bu erkek mi?
Ee, erkek abi.
Dişiye benziyor. He, erkek mi?
Erkek.
Erkek gibi. Dişi fazla yok. Ondan gene mi bozda kalktı?
Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.